Türk Silahlı Kuvvetleri'nin Fırat Kalkanı Harekatı'nda ve terörle mücadelede etkin olarak kullandığı obüs ailesine yeni bir üye ekleniyor. Makina ve Kimya Endüstrisi Kurumu yüksek hareket kabiliyetine sahip 6x6 araç üzerine monteli 155 mm silah sistemi geliştirme projesi sonunda Yavuz obüs sistemini üretti. Türk Silahlı Kuvvetleri'nin ihtiyaçları doğrultusunda pazarda oluşan mevcut durum da dikkate alınarak yüksek harekat kabiliyetine sahip 6x6 araç üzerine monteli 155 mm'lik silah sistemi geliştirme projesi Makine Kimya Endüstrisi'nin öz kaynaklarıyla Nisan 2016'da başlatılmıştı. T-155 mm 52 kalibre Makine Kimya Endüstrisi Yavuz obüs sistemi için kullanılan araç tamamen zırhlı olarak geliştirildi. Sistemin atışa hazırlanma süresi en fazla 1 dakika. Atışı tamamlayıp mevzi değiştirmesi en fazla 2 dakika sürüyor. Araç 5 mürettebat taşıyacak kapasitede çift kabine sahip bulunuyor. Aracın tam yüklü azami hızı saatte 90 kilometreye çıkıyor. Sistemin canlı mühimmatlarla atışlı testleri Nisan ayında başarıyla gerçekleştirildi. Yavuz obüsü farklı yükseliş açıları ve sevk barut modülleriyle aynı hedefe aynı anda 3 farklı mühimmatla vurabiliyor. Sistem uzun menzilli mühimmatlarda 40 kilometre menzil içindeki askeri birlik ve taburlara atış yapabiliyor. Mevzilenen topçu birliğinin karşı hedeflerden uzakta olmasından dolayı düşman tarafından karşı saldırı yapılma riski de azalıyor. Obüs elektrikle hareket eden ve elektronik olarak kontrol edilen yarı otomatik mermi yükleme sistemiyle donatıldı. Silah sistemi ile NATO standartlarına uygun 155 mm çapında tüm mühimmatlar atılabiliyor. Yavuz obüsü ile 15 saniyede 3 atım, 1 dakikada 4-6 atım, 1 dakikada 2 atım yapılabiliyor. Sistemde ikinci silah olarak 12.7 mm makineli tüfek kullanılıyor. Sistem nükleer, biyolojik, kimyasal koruma sistemine, 7.62-51 mm mühimmatına ve antipersonel mayınlara karşı koruma sistemine de sahip.